Pasta!
<laughs>
Oh. İyi ki doğdun Defne. İyi ki doğdun Defne. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Defne.
Hadi bakalım. Aferin sana. Aferin, iyi ki doğdun canım kızım.
Çok güzel.
Bak sana ne aldım. En sevdiğin oyuncak.
Rüşvetle çocuk büyütüyorsunuz.
Ay anne ne alakası var ya? Tamam Onur, tamam.
Al bakalım.
Lütfen.
Teşekkür ederim.
Büyükmüş, bak bak bak. Ver bakalım hop.
Gel bakalım küçük annem. Bir öpeyim. Bir de buradan öpeyim. Bir oyuncakçıya gitmeyeli yıllar olmuş. Ne biçim şeyler çıkarmışlar. En son Berk için gitmiştim.
Bu da Berk dayısından. Al bakalım. Muah. Muah canım.
Hiç unutmaz Hayta böyle incelikleri. Cimcimem benim, gel bakayım.
Ah, ne güzel bir gün değil mi Ahmetciğim? Böyle hep beraber.
Biraz daha sabır. Yanlış yaptığını kendisinin anlaması lazım önce.
İnşallah dedi.
Bak Defne, Bu da benden sana.
Defneciğim, bak.
Çocuğu kucağından indirmezdi hanımefendi. Bir aramadı bile.
Aradı anneciğim. Senin haberin yok.
Hadi bakalım, herkes otursun.
Sen şöyle otur istersen.
Al bakalım Defneciğim.
Evet.
Hmm.
Kaç?
Hadi.
Geldi galiba.
Aferin sana.
Çok güzel değil mi pasta?
Canım torunum benim. Pek güzelsin bu akşam.
Pınar hadi.
Ee, biz gidelim artık.
Nereye bu saatte kızım?
Ya biz bir söz vermiştik, onu unutmuşuz.
Hmm.
Böyle bir günde.
Hadi kalkalım. Geç de oldu zaten. Yavaş yavaş Seher ablan yatırır seni, tamam mı tatlım?
Yatırırım ben güzel kızımı.
Hadi iyi, iyi akşamlar.
İyi, akşamlar. İyi akşamlar. İyi akşamlar dedeciğim.
İyi akşamlar. Bu işin içinde bir iş var ya, hadi bakalım.
Bana da öyle geldi.
Dayısı, hadi dondurma yemeye gidelim seninle.
Hayır.
İstersen seni Gümüş'e de götürürüm, ne dersin?
Yaşasın.
<laughs> Gel bakalım.
Herkes nereye gidiyor böyle bir günde? Allah Allah.
Adamımız kalkmak için hazır. Hadi abicim, şimdi sıra sende.
Evet. Bütün bu hikayeyi tutmamız lazım.
Buyurun efendim.
Teşekkür ederim. Üstü kalsın.
Sağ olun. Hadi abicim, hallet şu işi. Ben seni idare edeceğim. Hadi abicim.
Mehmet.
Efendim?
Gümüş'e mi geldik?
Evet cadı, Gümüş'e geldik. Bakalım Gümüş evde mi?
Hoş geldiniz.
Bak, evdeymiş.
Ay, canım benim. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Bu sana.
Teşekkür ederim.
Gümüş, ben annemle babama küstüm.
Niye küstün bakalım sen?
Çünkü doğum günümde beni bırakıp gittiler.
O zaman biz de üçümüz kutlarız, olur mu? Gel bakalım sen bir içeri girelim, gel.
Sürpriz!
Sürpriz!
Hoppa! Demek bize küsmüş.
Doğum gününde seni yalnız bırakır mıyız hiç ha?
Seni çok seviyoruz bebeğim, hem de her şeyden çok.
İyi ki varsın. İyi ki doğdun prensesim benim.
Ama sana yine de küsüm.
Ya. Beni affetmen için ne yapabilirim prensesim?
Ne istersen.
Hmm, tamam. Ne istersen yapacağım, söz.
Hmm. E zaten bugün senin doğum günün. Yılda bir kere değil mi? Bak sadece doğum gününde ne istersen yapacağız. Tamam mı doğum günü çocuğu?
Ne istersen mi?
Ay evet kızım, ne istersen.
Söz verin. Sonra tutmayanlar oluyor. Söz verin.
Söz, söz, söz.
Tamam, söz söz. Hmm.
Hmm.
Siz de söz verin.
Ee,
Söz.
söz, peki.
Daha hızlı.
Hah, aferin kuzum. Acıma, acıma. Vur.
Yapma be.
Amanın. Ay gel bakalım. Oo, oo.
Ya kaldıramadın işte ya.
Gümüş?
Ben sırtımda taşıyorum.
Çok güzel olmuş bunlar ya.
Ay belim koptu ama.
Nereden aldın?
Of.
Hiçbir yerden almadım.
Ay.
Kendim yaptım.
E?
Nasıl iyi at oldun?
Ne? Sen mi yaptın bunları?
Ayıların at binmedi değil mi?
Bence en güzeli sen
Evet, ben yaptım.
Vallahi bravo.
olabilirdin baba.
Hepsi birbirinden leziz gerçekten.
Onur amma büyüdü bizim kız ya.
Aynı evde onca zaman yaşamamıza rağmen yemeklerinden yememiştim.
Ay yok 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 sen tekrar babana git.
Ki bu sadece bir yemek.
Hadi kuzum.
Al bakayım balonları da.
Ah.
Demek daha yaşayamadığımız çok şeyler var.
Misin de bir, bir yudum su için bari.
Sana afiyet olsun.